İlk aldığımız görüntüde Jüpiter var, Satürn var. Şunlar Jüpiter'in uyduları. Şu bir, iki gözlemlemeye. Bir saat kadar bu gözlem devam etti. Şu anda sadece iki tane gezegeni görüyoruz. Ama şurayı sabit gibi kabul edin. Sabit gibi düşünün. Şimdi hızlı oynatacağım ve Jüpiter'e dikkat edin. Sola doğru kayıyor. Dikkat ediyor musunuz? Tekrar geri alıyorum. Satürn yerinde duruyor. Jüpiter bu tarafa doğru hareket ediyor. Basit bir fenomen aslında. Daha yakın olduğu için biraz daha hızlı hareket ediyor. Şimdi burada videoyu hızlı ileriye doğru oynattığımız zaman Jüpiter'in yörünge hareketini fark edebileceğiz. Burada Satürn'ü sabit gibi kabul edersek Jüpiter'in sol tarafa doğru kaydığı belli oluyor. Şimdi hareketi geriye doğru alıyorum. İleriye doğru alıyorum. İşte yörünge hareketi görülüyor. Çok uzun yıllardan sonra olan bir şey değil, her yirmi yılda bir olan bir olay ama bu yirmi bir Aralık iki bin yirmiyi özel kılan durum birbirlerine çok fazla yaklaşmış olmaları. Buradaki çok fazla yakınlıktan kastımız e, sayı olarak söyleyecek olursak beş yay dakikası kadar. Normalde her yirmi yılda bir Jüpiter Satürn birbirine yaklaşır gökyüzünde ama bu kadar yakın olmazlar. Bu içinde bulunduğumuz günlerde yirmi bir Aralık'ta bir teleskobun objektifinden beraber görünebilecek kadar birbirlerine yaklaştılar. Bunun gibi olaylar daha önce bin iki yüz yirmi altı yılında gerçekleşti. Bir tane bin altı yüz yirmi üç yılında gerçekleşti. bin iki yüz yirmi altıda gerçekleşen olayda aralarındaki mesafe bir nokta üç yay dakikası kadar mesafeydi. Eğer bu mesafe biraz daha küçük olsa birbirlerini örteceklerdi. Yani Jüpiter Satürn'ün önünden geçecekti. Ve bu şu ana kadar yapılan hesaplarda son üç bin yılda gözlenmemiş bir olay. En azından geçmişe doğru sardığımızda makarayı gerçekleşmemiş bir olay. Bundan sonraki gerçekleşecek olan en yakın, birbirlerine en yakın olma durumu da on beş Mart iki bin seksen yılında olacak. Orada da yaklaşık beş yay dakikası mesafe olacak. Yani yirmi bir Aralık iki bin yirmide birbirlerine ne kadar yaklaştılarsa en fazla o tarihte de o kadar yakla-, yaklaşacaklar. Ee, gezegenler Güneş sisteminde Güneş'ten daha uzaklaştıkça yörüngedeki hareketleri yavaşlamaya başlıyor. Bu Kepler yasalarının bir sonucu. Aslında açısal momentumun korunumunun bir sonucu. Birbirleriyle gökyüzünde aynı yere geliyorlar. Bu da Jüpiter-Satürn yakınlaşması olarak görünüyor. Her yıl tekrarlanıyor ama belli yıllarda yörünge düzlemlerinin yaptığı açıya göre, bizim de yörüngemizde bulunduğumuz noktaya göre bazen birbirlerine çok yakın oluyorlar. İşte bu tarihler bizim için görsel bir şölen oluşturuyor. Bu şöleni izlemek de insanlara keyif verdiği için böyle tarihler genelde daha ön plana çıkıyor.